Ne oldu Yusuf?
Ben dışarı çıkmak istiyorum.
Bu saatte mi dışarı çıkmak istiyorsun?
Evet.
Bu saatte tek başına dışarı çıkamazsın. Nasıl gideceksin sen?
Ee, e, bu çok mu geç?
Evet, çok geç.
Ben teyzem, teyzemle birlikte gideceğiz.
Teyzenle birlikte mi gideceksin?
Evet.
O zaman gidebilirsin. Gidebilirsin, izin veriyorum. Ama maske takmadan dışarı çıkamazsın.
Mas az kalsın unutuyordum.
Hadi koş bakalım, hemen maskeyi tak. Sonra gidebilirsin. Yusuf ne oldu?
Ben, şimdi ben, ben hem maske takmak istiyorum hem top top yemek istiyorum.
Yusuf nasıl olacak o ya? Şaşkın mısın bebek sen? Ağzında maske varken topi topi yemezsin ki sen.
Bilmiyorum nasıl yapacağız ki.
Düşünelim o zaman birazcık. Tamam, o iş bende. Hadi başlayalım. Çıkar maskeni. Ver bakalım.
Çıkartayım sana vereyim. Çıkartıyorum, çıkartıyorum. Hoppa.
Ver bakalım. Hop, maske.
Maske.
Topi toplar.
Saklandım topun arkasına.
Evet. Şimdi bir de makas.
Makas.
Hadi o zaman işleme başlayalım Yusuf.
Evet, operasyona başlayalım.
Evet, başlayalım.
Haydi bakalım iş başına.
Evet arkadaşlar, maskemiz burada. Lolipoplarımız burada. Makasımız burada. Değil mi Yusuf?
Evet.
Evet, şimdi maskemizin ortasından küçücük bir delik açacağız. Hem de tam buradan açalım.
Evet. Ben de buradan izleyeyim.
Evet, sen de izleyebilirsin. Buradan küçücük bir delik açacağız. Bakalım açabildik mi? Evet, açtık.
Delik.
Evet.
Evet, küçücük bir delik oldu.
Evet, şimdi hemen topi topumuzu da açalım.
Evet, çok heyecanlıyım anne.
Evet, hadi seç bakalım içinden. Hangisini koyalım içerisine?
Ee, şunu, bunu seçtim.
Evet, limonluyu mu?
Evet, limonlu seçtim.
Evet, limon.
Makasımız da hazır.
Evet, makasımız hazır. Limonlu lollipopumuzu da seçtik. Evet çocuklar, maskemizi kesmek için mutlaka büyüklerimizden yardım alıyoruz. Çünkü makas elimize zarar verebilir. Hadi Yusuf, ver bakalım.
Top topumuz da hazır.
Lolip. Evet, lollipopunu açalım.
Benim en sevdiğim anne, çok heyecanlıyım.
Açamıyoruz. Anneciğim açamıyoruz bunu, bu çok zor. Hadi biz açalım, öyle takmaya başlayalım. Evet Yusuf, malzememiz hazır. Gel bakalım. Aa, Yusuf bu ne hal?
<laughs>
Bu ne hal?
ee, e, güzel olmuş mu?
Hayır, hiç de güzel olmamış. Çabuk çıkart bakalım.
<laughs>
Hadi çıkart. Hadi çıkart bakalım. Hoppala. Hadi al bakalım maskeni tak.
Yardım edeyim mi?
Olmaz. Evet.
Hadi tak bakalım. Tak kulağının arkasına.
<laughs>
Yusuf, ama biz bir şey unuttuk, yanlış yaptık.
Lan.
Önce topi toplarımızı ağzımıza alacaktık, sonra maskeyi takıyorduk. Ver bakalım.
E, maskenin şurasını takamadım.
Evet evet, al bakalım topi topunu önce ağzına.
Bir tane tadına bakacağım.
<laughs> Hadi gel bakalım. Evet, topi top ağza. Şimdi gel bakalım yanıma. Şimdi bunun içinden geçecek. Tut bakalım. Ama ben devamını yapamıyorum. Teyzen sana yardım etsin. Hadi Yusuf. Teyzesi taksın Yusuf'a. <laughs> Oldu mu şimdi topi toplu maske?
Hı hı.
Bir yan dön bakalım nasıl olmuş. <laughs> Çok güzel olmuş Yusuf. Ben çok beğendim. İşlem tamam. Çak hadi. Aferin Yusuf'a. Şimdi topi topunla birlikte maskeni de taktın. Gidebilirsin Yusuf. Hadi koş bakalım marş marş.